ama bu senin mi senin? Tamam getireyim anam. Bu anne benim en büyük hırs. Nerede kaldın oğlum sen? Burası var bak arkada duruyor. Yemeği nasıl ediyorsunuz anam? Yemek, yemek orada bir yardımcımız varmış anam. He çadır. Hırs. <laughs> Onları getiriyoruz. Senin bugün hılın ne benzemiyor anam. Tamam <laughs> anam, yok. Hızım şansın yok mu ana? Gelinlik baba. <laughs> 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 Boyundan da ne kestin ana senin falan yok mu senin? Olmaz ha. mı? Hadi kapat elini, ben Demek iki sene oldu, Gonca'ya tüketilir ha? Heye heye. <laughs> Nereye kaldın? Ana! Ana! Anam. Ana! Ne gittin lan? Nereye Akşam oldu, bir ısıcak batıyor, kaldınız. Nefes dalı <laughs> nefes var Ama gözün hep dışarıda, neden dışarıda annem? Ya ben yani. Ya benim anam yavuzluk var, dağılıp Ana! Arabalar hiç durma yok. Anlat yenge kendine gün nasıl ediyorsun? Nasıl bitiriyorsun? Sabah kaçta yansıyor? Çocuğum neyle anladın canım hayat mı Geldi geçiyor şahır. Sağlıklı hava. Dur bana bağlı bak. Dur bana Var bak. Dur senin büyüğün olur ha içiyor. ayaklarından izin girmedi. Gelinlerden bari izin girdi evet. ana. Sıran gitsin oğlum. Oğlum. Ana, oh. Şimdi biz seni alsak huzur evine götürsek gelir mi? Ha, geçmem. Niye? Bu barakada elektrik yok şey yok ama gel seni ihtiyacı ona... Geçmem kızım geçmem. Yandaşlarını yanına götürelim. Ahbap edilirsin. Geçmem. Geçmem oğlum. Geçmem. Bunlar için davranda diyorlar ama senin için. Doğru mu? Doğru. Doğru. O anlardan biraz anlatır mısın bize? Neler ederdin? <laughs>

ne, ne senin ya. Alın. Tamam. Oh. Ah. <laughs> yapma artık oğlum. Bıraksınca babası da böyle eğilir. İçkiden öldürüyorlar doğru mu? Elini çekeceğim. Lan parayı yedirelim mi, yedirelim mi? Bu çocukların rolü çok pürüz doluyor mu? Ağzını yakın ağrımaz mıydım? Ne etsin o zaman ne etsin? Yerde oynayacak çocuklar. Ah.